Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Aslında bugünkü video çekme amacım sorularınızı cevaplamak. İlk sorumuz bu otel evindeki ücretsiz eşyalar hangileri? O zaman gösterelim. Arkadaşlar aslında yani sadece bunu koymuştum ücretsiz olarak. Eğer bu evden çıkan diyorsa bu evden çıkan ücretsiz bir şey yok. Ben evi yaparken bunu koymak istedim. Tek bunu hatırlıyorum. Ve onun dışında size ücretsiz gelen şeylerden birini göstereceğim. Bu çok seveceğiniz bir şeydi, bir şey bence. Buradan en aşağıya gidiyorsunuz. Böyle tatlı, güzel böyle bir tane de saat çıkmıştı hatta. Bu üçü ücretsiz yani. Bu arada arkadaşlar gerçek saati gösteriyor. Şu an saat böyle. Şimdi bunları atalım geri. Lan. Bir an bir tane şarkı atalım. Neyse. Bir de bitkilerden göstermiştim. Işıkları göstereyim. Işıklardan şu da gelmiş. Ben onu göstermeyi unuttum. Bunlar da ücretsizdi galiba. Arkadaşlar burada ücretsiz yapabileceğiniz bir şey var. Böyle bir öneri. Bunu yapabilirsiniz ücretsiz yapanlar için. Ben aslında şununla yapıyorum. Ben aslında bununla yapıyorum ama siz onunla da yapabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar bu evdeki ücretsiz eşyalar bunlardı. Bir de arkadaşlar birkaç önceki videomda biri şöyle sormuştu. Ben onu cevaplamıştım ama belki yine merak edenler vardır diye detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Şöyle asansörün içine nasıl bank koyabiliyorsun veya bir şey koyabiliyorsun demişti. Yani onu sadece böyle taşınabilen eşyaların tümünü koyabiliyorsun. Mesela hani siz böyle eşyaları diyelim ki ikinci kata götüreceksiniz. Bunu böyle koyuyorsunuz, götürüyorsunuz. Bunun gibi olabiliyor. Öyle. Bu soruları da cevapladık. Hepinizi seviyorum. Bu videomdan da bu kadardı. Bay bay.